Abiler cümleten selamünaleyküm. 15 milime 11 milim ölçülerinde mükemmel bir parça, biliyorsunuz geçen arabada görselini atmıştık. Dostlar çok özel bir eski sandık malı bir sıkmadır. Püskülüne kadar dönen eski oğlu eski bir malzemedir. Bakın testi talaşı hepsini yaptık. Semekronunu yaptık. Abiler çok üst düzey parça. <clears throat> İnce damarlı, şöyle göstereyim. İp yollarını özellikle bakın. Bakın helezonlarına bakın. Çok güzel bir parça abiler. Gerçekten İmamı kendine ait. Zaten imam her şeyi gösteriyor. İp yollarına bakabilirsiniz. Abiler tam çekimlik ideal bir parça. Gerçekten çok üst düzey bir parça. Bakın ip yollarını özellikle gösteriyorum ki görün diye. Malzemeye bakın ya. Şöyle bir malzeme var mı abiler ya? Kaç grammış hemen onu da söyleyelim. Abiler 60 gramdan fazla. Daha yarısı da dışarıda kalmıştır. 4-5 abes. 60 gramdan fazla, ortalama 60 gram diyelim. Üst düzey bir parça. 15 milim 11 milim. Abiler daha kovalayıp da artık gördüğünüz gibi alabileceğimiz tespihler haline geldi bu eski sıkmalar. Kesinlikle kesinlikle uygun fiyata gördük mü kaçırmayalım. Çok iyi bir fiyata vereceğim. Aldım diyen bir abimize bu güzellik 2750 TL hayırlı olsun dostlar. Ücretsiz kargosuyla 2750 TL'ye hayırlı olsun. Böyle bir fiyat abiler iddia ediyorum yok. Alan bin hayrını görsün. İp yollarındaki kazarıkta özellikle gösteriyorum bak. Osmanlı sıkma tadında bir parça, zaten test yapıldı. Malzemeyi görüyorsunuz. Abiler gerçekten bir sanat. Kaçırmayın. İnanın elinizde kıymetlenecek, elinizde değerlenecek bir parçadır. Alan bin hayrını görsün. Ücretsiz kargosuyla göndereceğiz inşallah.